Elektrikli araba, raket falan. Hayırdır, siz kimsiniz?
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz.
Roket yapar, besmeleyle fırlatırız.
Yeri gelir tesbihimizi çekeriz, yeri gelir piyasanın en fiyakalı arabasını üretiriz.
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz. Tabii ki de hem dua ederiz hem dua alırız.
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz. Algoritmada yazar, gönülde kazanırız.
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz. Teknofest'te zirvedeyiz.
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz. Tabii ki bilgiyle güçlenir, imanla yükseliriz.
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz. Robotlarımızla eğitiriz, nefsimizle terbiye ederiz.
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz. Geçmişimizden ilhamla geleceğimizi inşa ederiz.
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz. Y K S'de dereceyi hedefler, secdede huzur buluruz.
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz. Tabii ki sanatı severiz.
Biz Teknoloji İmam Hatipliyiz. Tabii ki en öndeyiz.